Merhaba arkadaşlar. Karşılaştırmalı Dinler Tarihi Ortaöğretim İmam Hatip Lise DHBT notlarını sizlerle paylaşacağım. Sınavda çıkabilecek olan notları paylaşmaya gayret ediyorum. Umarım memnun kalırsınız. Zerdüştlük. Zarathustra'nın Yunanca karşılığıdır Zerdüştlük kelimesi. Zarat, güzel, doğru, ustra, develer demektir. Güzel develere sahip olan anlamını ifade eder. Zerdüşt dinin kurucusudur bu Zarathustra. Soylu bir aileden gelen Zerdüşt İran'da doğmuştur. İran'ın önemli din etkisi bırakmıştır. İran üzerinde bu Zerdüşt önemli bir din etkisi bırakmıştır. Zerdüştlük tek tanrılı bir inanç telkin ettiği için onu vahiy olan bir peygamber olarak da kabul edenler vardır. Gathalar diye adlandırılan kutsal metinleri ona da dayandırılır. Yani Gathalar diye kutsal metini de buna dayandırılır. Zerdüşt eski İran'a tevhid inancı getirmiştir. Daha önce putlara, rahiplerin hazırladığı ve insanı uyuşturan bir kutsal içki içerek uygulanan Haoma bütün alemi sıvı şeklinde doldurduğuna inanılan hayat tanrısı kültürü vardı. Zerdüştlükten önce İran'da ne vardı diyor? Haoma yani hayat tanrısı diye bir kültür vardı. Putlara rahip tapılıyor. Haoma diye bir içki içiliyor. Bunun sonra da hayat tanrısına inanıyorlardı. Zerdüşt dünyayı kurtarmak üzere faaliyete geçtiği zaman Yüce Tanrı Ahura Mazda'ya ibadet, yani feriştehlere, meleklere hürmet, kötü güçlere, şeytanlara gibi lanet ve iyilikte yarış gibi konuları öğretisini temel almıştır. Yani meleklere hürmet Zerdüştlük'te, kötü güçlere, şeytanlara lanet, iyilikte yarış gibi konuları öğretini almış. Tanrı'nın ismine Ahura Mazda. Ahura Mazda. Aslan Kral'da da bu Ahura Mazda cümlesini duymuştum. Zerdüşt, aşağı alem nizamı iyilik ve aydınlıktan oluşan demektir. Aşağı alem nizamı iyilik ve aydınlıktan oluşan demektir. Duruk, öteki tarafta kötülük ve karanlığı içinde bulunduran demektir. Duruk, öteki tarafta da kötülük ve karanlığı içinde bulunduran demektir. Zerdüştlüğe göre insanları, hayvanları öldürmek büyük günahtır. Zina da yasaktır. Şimdi Zerdüştlük bitti. Kabile dinlerine geçiyoruz. Kabile dinleri gelişmiş hayat tarzına ulaşamamış geçimlerini avcılık, balıcılık ve toplayıcılık gibi uğraşlarla sağlayan küçük topluluklara kabile denir. Afrika, Avustralya, Pasifik Okyanusu, Kava, Brezilya gibi bölgelerde bulunmaktadırlar. Görünmez kuvvetlere inanırlar. Mana gizli bir gücü ifade eder.
Tabu ne demektir? Tabu haram anlamına gelen kelimedir. Mana ise değişik taşlar, muska, maskot, kaba tasvirlere fetiş denir. Fetiş kelime olarak yapılmış anlamındadır. Kabile dinlerinde olur bunlar. Totem, alamet, işaret, aynı totemi olanlar evlenemez, yenilmez, dokunulamaz. Yani bir şey, bu yenilemez. Böyle onu totem yapmış. Bir şeyi şu işaret, ben bunun işareti kullanamam gibi. Aynı bendeki işaret onda varsa onunla evlenemem. Böyle kendince totem, hani totem yaptım diyorlar ya, o şekilde bu kabile dinlerinden geliyor. Kabile dinlerinin içinde tabu, totem, mana, şaman, büyü, efsane, ayin gibi kelimeleri gördük. Şaman neydi? Şaman, kabilelerde dini ayin ve törenlerde meşgul olan, büyü yapan, gelecekten haber veren, çoğu zaman ruhlar alemiyle iletişim kurabildiğine inanılan kişidir. İşte ölen insanlarla iletişim kuruyorlar, büyüler yapıyorlar, ölen annenizi babanızı görüyorlar gibi. Yani gördüğünü söylüyor. Şaman olarak kendini söylüyor. Tabii gören var mı? Sanmam. Çünkü ölen kişiyi görmek çok büyük bir mucize olur ama sanmıyorum. İşte ama onlar etrafındakilerine böyle anlatıyorlar. Yani şamansa ben ölüleri gördüm gibi etrafındaki insanlara bu şekilde kandırıyorlar gibi. Kabile dinleri büyü, tabiat üstü güçlerle bağ kurarak belirli bir gayeye ulaşmak veya gizli güçler ile yapılan işlem. İlk kabilelerde din ile büyü birlikte yaşarken şehirleştikçe büyü bilimsel bir yapıya bürünür. Büyü hiçbir şekilde hayatımızdan eksik olmuyor. Ne Müslümanlarda, ne işte Avrupa'da, ne Yahudilerde, ne Hristiyanlarda, ne kabile dinlerinde büyüden hep bir medet umma var maalesef. Efsane, mit, tanrı, kahraman, kainat hikayeleri anlatılır. Şimdi eski Türk inancına geçersek, İslamiyet'ten önce bazı Türk boyları vardı. Bunlar Budizm, Maniheizm, Mecusilik, Musevilik, Hristiyanlık benimsediği görülür. Türklerin geleneksel dinlerine gök tanrı denir. İnancı hakim unsurdur. Şamanizm vardır Türklerde de. Eski Türklerde tanrı inancı henoteizmdi. Birine tapınmayı ifade eder henoteizm. Türkler için tanrı gök hem de ilah anlamında kullanılıyordu. Gök tanrı, gök tanrı, Allah gökteye gidiyor. Halbuki Allah her yerdedir. Farklı bölgelerde tanrı Ürgen, Ülgön, Kuday, Tanara, Tuğra, İdi, Çalap, Bayat gibi terimlerde de kullanılmıştır.
Günümüzde yaşayan hala kabile dinlerinden bazıları: Dinka dini Güney Sudan, Ainu dini Japon adaları, Maori dini Güney Pasifik adaları Polinezyalılar, Goa dini Gana, Nambalar dini Güney Pasifik Malekula Adası. Kutsal kitapları ve yazılı kaynakları yoktur. Büyüye ve büyücüye aşırı ilgi gösterirler. Bir din kurucusu bunlarda yoktur. Sadece bunlar kabile dinleridir. Yaşayan kabile dinlerinin özellikleri belli bir kabileye ait olup kabilesinin adıyla anılırlar. Mahalli bir özelliğe sahiptir. Farklı şekillerde ifade edilen bir yüce tanrı anlayışı vardır. Kabile fertlerinin başka bir din seçme şansı da yoktur. Ya biraz da hani bu kandansan bu dinden olacaksın kültürleri var. Dağ kültü gök tanrı anlayışı ile ilgilidir. Tengri makamı olduğuna inanılır dağ kültünde. Türkler için dağlar, göller, ırmaklar ruhları olan canlı varlıklardır. Şimdi de evren sesimizi duydu diyorlar ya, hiç değişmiyor yani bazı insanların din anlayışları hiç değişmiyor. Su kültü de eski Türk inançlarında önemli yer tutar. Su yetiştirici, saf, temizdir. Bilgiyi, aklı ve gücü sembolize eder. Kam ne demek? Kam, eski Türklerde dini ayin ve kurban merasimlerini yöneten, ruhlara insanlar arasında aracılık yapan din adamlarına kam deniyordu. Orhun kitabelerinde Türk hakan ve beyleri gök tanrıya şükrederlerdi. Tanrı'nın inayetiyle derlerdi. Totem ne demekti? Genellikle ilkel kabile mensuplarının kendilerine akraba saydıkları hayvan, bitki veya cansız varlıklara verdikleri isimlere totem de deniyor. Yoga ne demek? Yoga insanın beden, zihin ve manevi gücünü bir araya getirme egzersizine denir. Zihin, beden, manevi gücü bir araya getirme egzersizi. Meditasyon ne demektir? Zihni olumsuz düşüncelerden arındırma ve rahatlatma yöntemi. Bak, meditasyonda sadece zihni rahatlatıyorsun. Yogada beden, zihin, manevi gücü bir araya getiriyorsun. Om ne demek? Hintlilerde ortak ibadet sembolü olan Vedaları okumaya başlamadan, duadan, yemekten ve herhangi bir işe başlamadan önce söylenen kelimeye Om denir. Yani Hintler ne diyormuş? Om diyerek ibadete başlıyormuş. Herhangi bir işe biz nasıl Bismillahirrahmanirrahim deriz, onlar da Om diyormuş.
Hazreti İsa Yahudilere gönderilen peygamberdir. Tabi biz Hazreti İsa, tabi Yahudiler ona inanmasa da Hazreti İsa da Yahudilere gönderilen peygamberlerden tevhid inancını savunur. Pavlus Yahudilikten İsa'ya döndüm diyerek Hazreti İsa'yı Tanrı yapan kişidir Pavlus. Tabi Hazreti İsa'dan sonra Pavlus ve diğerleri olarak ayrıldı. Pavlus aslında Hazreti İsa'nın sağlığında inanmıyordu. Fakat Hazreti İsa vefat ettikten sonra ay ben pişman oldum diyerek, yok ben Yahudilikten İsa'ya döndüm diyerek döndü. Ama dönüş şekli Hazreti İsa'nın tevhid anlayışını devam ettirmek olmadı. Pavlus Hristiyanlığı kendi kafasına göre yorumladı. Yani Hazreti İsa'ya döndü fakat kendi kafasına göre yorumladı. Ne yaptı? Hazreti İsa'yı Tanrı yaptı Pavlus. Hazreti Adem'i günahkar yaptı. Bu şekilde bir dönüş yaptı. Yani Yahudinin dönüşü. Diğer tarafta İskenderiye Episkoposu Arius tevhidi savundu. Hazreti İsa'nın Tanrı olduğunu reddetti. İznik Konsülünce afaros ettiler. Yani Pavlus'un dönüşü Hristiyanlığı bozmak gibi bir şey oldu. Yahudilerin 13 maddelik iman esasını belirten Musa bin Meymun'dur. Bu da Musa bin Meymun da Yahudiliği değiştiren şahıs. Yahudilerin 13 maddelik iman esasını belirtti. Yahudi tek tanrı inancını benimser, heykel yapamaz. Tanrı'nın isimleri Elohim ve Yahve diye ismi vardır. Elohim onun gazap tarafını temsil eder. Yahve ise rahmet tarafını ifade eder demiştir. Yahudiler Tanrı ismi söyleyemez. Haşem ve Adonai diye seslenir. Yahve onları üstün yaratmış olarak inanırlar. Hristiyanlıkta tek Tanrı inancına sahipken Hazreti İsa'yı ne yaptılar? Üç Tanrı inancına soktular. Kutsal ruh, Tanrı kabul ederler. Üç Tanrı inancı vardır. Teslis yani üçleme vardır. Teslis ne demektir? Teslis, baba oğul kutsal ruh demektir. Üç kişilikte tek Tanrı, baba Tanrı ezeli ebedi her şeyi bilen, İsa oğul Tanrı'nın insan bedenini geçmiş kelamı, Hulul, Mesih İsa, kutsal ruh, İstanbul Konseyi Tanrı demiştir. Kutsal ruha İstanbul Konseyi de ne demiş? Tanrı demiş. Hint dinleri Tanrı inancı. Şimdi dinlerin Tanrı inançlarını işliyoruz. Hint dinleri Tanrı inancı, Tanrı tasavvuru açık net değildir Hintlerde. Çok tanrılı din olarak tanımlanırlar. Yani Hintlerde çok tanrı vardır. Yaratıcı tanrı Brahma'dır. Koruyucu tanrı Vishnu, cezalandırıcı tanrı da Shiva'dır. Ve dağlarda tek tanrı inancını ifade eden cümlelerde bulunmuştur Veda kitaplarında. Ama tek tanrı inancını ifade etseler de Yani bir sürü tanrıları vardır. Hinduizm'de üç tanrı dışında Surya Savitar, güneş tanrısı var. Soma, ay tanrısı, Agni, ateş tanrısı, Vayu, rüzgar tanrısı, Indra, savaş tanrısı, Yama, ölüler aleminin tanrısı, Varuna ve Mitra, kozmik düzeni sağlayan tanrılar. Bunlar dışında daha pek çok tanrıları vardır. Hinduizme tepki olarak çıkan Budizm tanrı konusunda ilgisizdir. Buda heykelleri kırmış, şimdi de Budizm heykelleri yapılmıştır. Bu da tanrıların en büyüğü kabul edilmiş. Theravada mezhebi Budistlerde Tanrı ile ilgilenmez, tanrısız din olarak Budist adlandırılır. Budizm tanrısız din olarak adlandırılır. Hinduizm kökenli diğer bir dinde yani Jainizm'dir. Evrende yaratıcı olduğunu kabul etmemekle beraber tanrısal varlıklar güçlerine göre gökler aleminde tabakalarına göre otururlarmış. Tanrısal varlıklar gökler aleminde tabakalarına göre otururlar. Hint kıtasında Hinduizm ve İslam'ın sentezinden meydana gelen Sihizm, monoteist bir dindir. Sihlere göre Allah vardır ve birdir. Tanrı idrak edilemez. Sihler Tanrı'yı Namrama Allah diye isimlendirirler. Sihler Tanrı'yı Namrama Allah diye isimlendirir. Lao Tzu'nun düşüncesinin temeli mistik bir panteizmdir. Tao bazen ana diye de isimlendirilir. Yin ve Yang, 2-3 Yin Yang, nefes doğar, 3'ten ise evren yaratılır. Bütün varlıkları Tao meydana getirir. T ise onları besler, büyütür. Yani Lao Taoizm, yani Taoizmlerde bu şekilde Tanrı'ya inanıyor. 3'ten ise evren yaratır. Yin Yang'dan nefes doğar. Bütün varlıkları Tao meydana getirir Taoizm'de. Japonların milli dini olan Şintoizm, o da politeizm, yani çok tanrılı hakim olduğu dinlerdendir. Bu dinde politeist tanrı anlayışı yanında animist tanrı inancı da mevcuttur. Tanrı ve ruh gibi varlıklar kami kelimesiyle ifade edilir. Tanrı ve ruh gibi varlıklar kami kelimesiyle ifade edilir. Burada kalsın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum.